Odin sadece bir savaşçı değildi. Aynı zamanda bir bilgi arayıcısıydı. Gerçeğe ulaşmak için acı çekmeye razı bir tanrı. En büyük bilgeliğe ulaşmak için akıl almaz bir seçim yaptı. Kendini dünya ağacı Yggdrasil'e astı. Dokuz gün ve dokuz gece boyunca hayal edilemeyecek bir acıya katlandı. Ne yemek yedi, ne su içti. Sadece dalların gıcırtısı ve boşluğun sessizliği vardı.
Ölümün eşiğinde bir şey uyandı. Kapalı gözlerinin karanlığında semboller belirdi. Kadim güçle dolu parlayan runeler. Her biri bir sır fısıldadı. Kader, büyü ve evrenin yasaları hakkında. Bu, evrenin gizli diliydi. Runeler, Odin'i seçmişti.
Runeler ruhuna kazınmış bir halde, Odin geri döndü. Değişmişti. Bu bilgi saklanamayacak kadar büyüktü. Tanrılara öğretti. İnsanlara öğretti. Runeler birer güç aracı haline geldi. Şifa, koruma, kehanet ve hatta savaş için kullanıldı. Bir zamanlar tanrılara ait olan, artık bir mirastı.
Bugün bile runeler sadece semboller değildir. Onlar ilahi bir fedakarlığın yankılarıdır ve bilginin bir bedeli olduğunu hatırlatırlar. Eski taşlarda ve kadim parşömenlerde Odin'in bilgeliği hala konuşur. Dinlemeye cesaret edenleri bekler.
Ama Odin'in yolculuğu runelerle sona ermedi. Dokuz diyarın sırları daha yeni ortaya çıkıyordu.